Yelkenler fora Beşir! Yelkenler fora!
Ablanın sözünü dinle Bülent. Sakın yaramazlık yapma. Halanı da üzme, tamam mı? Kime söylüyorum?
Çok iyi bakarım ona baba, merak etme.
Bir şey unutmadınız değil mi?
Bütün çantaları aldım.
Hadi o zaman dikkatli olun.
Matmazel gelmiyor mu?
Canı istemiyormuş. Fırsattan istifade kafasını dinleyecek herhalde. Zaten gitme sebebimiz de bu. Herkes biraz kafa dinlesin.
Abla hadi!
Kardeşin sabırsızlanıyor. Hadi bin. Hafta sonu geleceğim tatlım.
Çok iyi olur.
Halana selam söyle. Çocuklar sana emanet Beşir. Çok dikkatli ol.
Merak etmeyin, gözüm gibi bakarım ikisine de.
Hadi bakalım.
Cemile! Cemoş! Neden cevap vermiyorsun? Bir saattir seni çağırıyorum. Ne oldu?
Duymadım.
Annen çağırıyor. Hadi aşağı gel.
Tamam, gelirim şimdi.
Sen ağlıyorsun.
Yo.
Ne oldu Cemile? Ne oldu kızım? Biri bir şey mi söyledi? Üzdüler mi seni? Gittiler. İyi ki gittiler. Bak işimiz azalacak. Sen de dinlenirsin.
Ya. Herkes geziyor. Herkes bir yerlere gidiyor. Beşir bile onlarla gitti bak.
Ben hep arkalarından bakan oluyorum.
Seni de ben gezdiririm bal bademim.
Senin bal bademin lati lokumun Nihal. Bana öyle deme.
O zaman sen de benim ekmek kadayıfım ol. Kaymaklı.
Bırak baba ya.
Hey, bak bakayım bana. Bundan sonra seni ben gezdireceğim dedim. Söz.
Tutamayacağın sözler verme. En son ne zaman gezmek için çıktın şu duvarların dışına? Yıllardır pazar, toptancı, kasap. Başka nereye gittin ki?
Şu sarmaşık artık hiç nefes aldırmıyor bu ağaca.
Akşam yemeği için özel bir şey istiyor musunuz efendim?
Yok.
Misafir gelecek, gidecek.
Çocuklar gitti. Bu gece yalnızım.
Adnan Bey, bir şey rica edebilir miyim?
Estağfurullah.
Müsaade ederseniz bu akşam izin yapalım diyorum. Anadolu Kavağı'ndaki akrabalara gidelim. Uzun zaman oldu. Özleştik.
Tabii tabii gidin.
Yüz bulup astar istemek gibi olacak ama hazır sizin çocuklar da gitmişken Cemile'yi orada bırakayım istiyorum. Tatil yapsın. Havası değişsin. Şu ağaç gibi o da nefes alsın.
Olur tabii tabii.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ne oluyor Cemile?
Evin havası sirayet etti buna da. Gerildi kızcağız.
Çabuk bitirin işleri, çabuk. Gezmeye gidiyoruz.
Aa, hayırdır inşallah.
Adnan Bey'den izin aldım. Kavaklara gidiyoruz, Remzi dayılara, kavaklara.
Ay ben!
Ay sen de.
Ay.
Cemuş'u birkaç gün orada bırakırız. Yeğenleriyle hatturu hutturu gezer, denize gider.
Hadi iyisin Cemile.
Dur şimdiden. Kalsın malsın deme. Kim yardım edecek burada bize?
Canım ben onun işlerini yaparım, ne olacak? Yani idare ederiz birkaç gün.
Odalarımı silip süpüreceksin.
Ya ya.
Süpürürüm canım.
Ha, hı.
Ya hallederiz Şahiste abla ya. Birkaç gün gitsin kız.
İyi. Madem sen öyle diyorsan.
Hadi bakalım, şimdiden izne çıktın. Bırak işi git, süslen püslen, çatı filli. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Hadi kızım hadi.
Adnan Bey ne yapıyor?
Ee, canı sıkkın tabiatıyla.
Niye üzgünsün?
Üzgün değilim.
Asma suratını o zaman.
Babam evleniyor Bülent.
Atıyorsun.
Aman nasıl olsa öğrenecekti.
Kiminle kiminle? Biz tanıyor muyuz?
Evet canım. Ailece yemek bile yedik. Cici annemiz Bihter Hanım.
Yemin et.
Vallahi.
Yes yes yes!
Bakıyorum dünden hazırmışsın sen. Ben de üzüleceksin diye söylemiyordum.
Niye üzüleyim ki? Şahane bir kadın. Angelina Jolie'den bile güzel.
Abartsaydın.
Güzel tabii.
Ya sen tam anlamadın galiba. Babam evleniyor dedim. O kadın bize üvey anne olarak geliyor.
İyi işte. Yaşlı huysuz bir kadın getirseydi daha mı iyiydi?
Ne zaman büyüyeceksin Bülent? Ne zaman anlayacaksın etrafında olup bitenleri?
Ne var ki? Neyi anlamadığımı anlamadım. Abla!
Bülent gel sen benim yanıma.
Kendi kıskanıyor diye.
Şşş, çok ayıp.
Babamdan sonra Bülent'i de kandırdı işte.